Yalnızca yeni teknolojiler üretmek yetmez dedik. Eski altyapılarla uyumlu, pratik ve yenilikçi bir teknoloji geliştirdik. Ses, görüntü ve datanın tek bir hatla taşındığı, eski kapı otomatı altyapılı binalara dahi kolayca monte edilebilen inovatif teknoloji. Geleneksel kablolu sistemlere göre kablo maliyetini düşüren, eski altyapıya ait binalarda ise kablo maliyetini tamamen ortadan kaldıran teknoloji. Montaj kolaylığıyla işçilik maliyetini düşüren, analog sistemiyle ses ve görüntü kaybını en aza indiren yerli ve milli teknoloji. Kendi tasarladığımız sürücü kartıyla kullanıcı dostu basit bir arayüz sunan teknoloji. Yurt dışı altyapılara uyumlu, ihracat potansiyelini arttıran, projelerde daha az plastik ve bakır kullanarak karbon ayak izini azaltan, daha az enerji tüketen yenilikçi, sürdürülebilir, yeşil bir teknoloji. NETELSAN iki kablolu analog diyafon sistemi.